Okuyorum. Dik kenar uzunlukları beşe on iki olan A B C üçgeni şeklindeki karton B C kenarına dik olan D E. Şurayı dik olduğunu söylüyor. Şurası dikmiş. Tamam. Neyse boyunca kesiliyor. Kesim işleminden sonra elde edilen iki parçanın, yani bu ve bu parçayı kastetmiş, çevre uzunlukları eşitmiş. Şimdi ben buraya x desem şurası beş, burası on iki eksi x mi? Bu arada beş, on iki, on üç, burası on üç. Diyelim ki buraya da a dedim. Burası da on üç eksi a mı? Şimdi bu tarafın çevresi ne? Bu kenar ortak, bunu saymayın zaten. İkisini de sayacaktınız. X beş a. X artı beş artı a. Peki bu tarafın çevresi şu x'in toplamı yirmi beş eksi x eksi a. Buna b deseniz ne olacak? Buraya da b, buraya da b yazacaktınız. Zaten gidecekler. Pekala. Şimdi işleme devam edelim. Ne oluyor? Gel bakayım sizler buraya. iki x artı iki a eşit yirmi. Her tarafı ikiye böl. X artı a eşit on. Yani ben a gördüğüm yere on eksi x de yazabilirim. Çünkü a'yı ben uydurdum. İstenen yer x'ti. O zaman ben şurada, şurada. Buranın a olduğunu biliyorum. A gördüğüm yere ne yazacağım? A gördüğüm yere on eksi x. Burayı hiç düşünmeyin bile. Neden düşünmeyin? Çünkü zaten tamamının on üç olduğunu biliyordunuz. on eksi x'e ne eklerseniz on üç olur. üç artı x demin ki o çektiğiniz değeri burada da yerine koysanız aynı şey gelecekti. Zaten tamamını biliyorsunuz. Pekala, şimdi yapacağım hamle ne olmalı? Şimdi ben küçük dik üçgenle büyük dik üçgenin benzeri olduğunu biliyorum. Alfa doksan buraya beta, alfa doksan buraya beta. Söyleyin bakalım burada mesela büyük üçgen, küçük üçgene bakalım. Küçük üçgende beta'nın karşısında x artı üç var. Büyük üçgende beta'nın karşısında on iki var. Doğru mu? Küçük üçgende doksanın karşısında on iki eksi x var. Büyük üçgende doksanın karşısında on üç var. Şimdi içler dışlar yapalım. on üç x artı otuz dokuz eşit yüz kırk dört eksi on iki x. Gel buraya yirmi beş x. Sen git oraya otuz dokuz çıkarıyorum yüz beş oluyor. Her tarafı beşe böl beş x. beşe böl yirmi bir. Şimdi her tarafı tekrar beşe böl. X dediğimiz şey aslında yirmi bir bölü beşmiş. Güzel bir soruydu. Biraz işlem vardı, işlemi vardı biraz. Ama bence tatlı bir soruymuş. Peki okuyorum soruyu. Yukarıdaki sorunun bazı kenarları e, ve D noktası matbaa hatasından dolayı çıkmamıştır. Buna göre A B kaçtır? Var olan bilgilerle demek ki bulabiliyormuşuz. A C, şimdi bakın A C dikkat, A C'yi çizdim. Neymiş? B D'ye dikmiş. Ya B D şöyle bir şey olsun diyelim. Ha, solda da kalabilir. B C'yi kaç vermiş? Şurayı iki vermiş. Tamam. A D'yi kaç vermiş? A D'yi dokuz vermiş. D burada bir yerde olsun. dokuz vermiş. E A C diktir B D demiş. Tamam. dokuz olsun. C D kaç? C D yediymiş. Peki ne istiyor? A B istiyor. Şurayı istiyor. Peki şekil öyle değil de şu dediğim gibi olamaz mıydı? Onu da sağ tarafa göstereyim. Şöyle olamaz mıydı? Şöyle. Ne, ne demiştim az önce ben? Buraya B dedim. Şurası D olsun. Şurası A, burası C olsun. A C D B gene dik. Değil mi? Bu da olabilir. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Peki burada değerleri yazalım. B C dediği şey kaç? iki. Tamam. E devamında A D dediği şey kaç? A D, A D şurası dokuz. Ona da tamam. Başka C D'yi yedi vermişti. C D nerede? O da şurada. yedi. Burası dik. A B istiyor. Şimdi bunun zaten dörtlü Pisagor olduğunu biliyoruz. Kullanalım burada. Neydi? Şununla şunun karesi. X kare artı kırk dokuz. Bakın dikkat edin. D B, A C burada da dik. Bu da olabilir şekil. Bu da olabilir, bu da olabilir. X kare artı kırk dokuz eşit seksen bir artı dört. Ne oldu buradan? X kare artı kırk dokuz eşit seksen beş. Git oraya kırk dokuz. Çıkaralım seni. on beşten dokuz çıksa altı.
üç kal, yedi kaldı buradan. üç. X kare otuz altı. X kaç oldu? altı. Buradan cevap altı çıktı. Peki buradan nasıl yapacağız? Yine benzer bir mantıkla şunu üreteceğiz. Diyeceğiz ki mesela burası A olsun, B olsun, C olsun, D olsun. Şuradan bir Pisagor yapar mısınız? Hani bu aradığınız şey X. Evet. A kare artı B kare ki X kare. Şuradan bir Pisagor yapın lütfen. D kare artı C kare eşit kırk dokuz. Güzel. Şimdi burada yapın şu üçgende A kare artı A kare artı D kare eşit dört. Bir de şurada yapın. B kare artı C kare eşit seksen bir. Bak bunların toplamında sol tarafa bak A, B, C, D'nin kareleri toplamı. Bunların toplamında sol tarafa bak A, B, C, D'nin karesi yine aynı. Yani şu taraf tarafa toplamda şu x'in toplamı x kare artı kırk dokuz. Şunlarla aynı olduğu için bunların toplamı eşit seksen beş. Dolayısıyla x kare eşit otuz altı oldu gene. X gene altı oldu. Yani şekil böyle de olsa karşılıklı kareler toplamı. Bakın dört artı seksen bir görüyor musunuz? Yani seksen beş. Karşılıklı kareler toplamı. Çaprazlama oluyor. Yani bu çaprazlama kuralı burada da geçerli. Ne demiştik burada? Şu x'in karesi toplamı şuradaki x'in kareler toplamına dışarı doğru ise yine karşılıklı kareler toplamı birbirine eşit oluyormuş. Çok e, öğretici bir soru olmuş. Geçelim bir diğer resmin kırmızı ve yeşil. Bak kırmızı burada, yeşil burada. E, köşelerinin doğrusal ve gergin olan ipe. Şurası ip işte. Uzaklıkları sırasıyla yedi ve şey on beş ve otuz beşmiş. Şunu söylüyor galiba. Diyor ki şurası eğer uzaklık dediğine göre dik alıyorum. on beşmiş. Şurası da şu diklik de otuz beşmiş. Tamam, sıkıntı yok. Sonra bir miktar döndürülüyor. E, döndürüldüğünde şu kırmızının uzaklığının artık yedi olduğunu şurada söylüyor. Buna göre e, yeşil renkli köşenin ilk konuma göre kaç birim yaklaştığı soruluyor. Tabii ilk konuma göre kaç birim yaklaştığını bulabilmem için e, buraya yediyi de yazalım. Şurayı yedi vermişti. Son durumdaki şu uzaklığı da bulmam gerekecek. Pekala. Şimdi basit bir şey söyleyeceğim. Bunun bir kare olduğunu biliyorum değil mi? Şöyle etrafından dolanarak bir tur atacağım. Neden tur attığımı söyleyeceğim şu. Çünkü eş üçgenlerle karşılaşacağız. Şimdi şu doksan karşısı, şu doksanın karşısı, şu doksan, şu doksanın karşısı, şu doksanın karşısı, şu doksanın karşısı ve şu doksanın karşısı karenin kenarı olduğu için eş. Şöyle düşünün, şu açıya alfa desem. Şurada doksan var, burası beta. Şurada doksan var, burası alfa. Bunu derste de görmüştük. Alfa doksan, burası beta doksan, burası alfa doksan. Beta neresi gerekli gerekli değil bakmadan bütün açıları yazıyorum. Şimdi aslında şu beyaz bölgelerdeki üçgenlerin hepsi benzer. Hatta doksanların karşısı aynı olduğu için eş. Dolayısıyla alfanın karşısında on beş varsa burada alfanın karşısında on beş var. Yani on beş atla burayı on beş. Atla burayı bu da on beş. Çünkü yine alfanın karşısı. Atla burayı yine on beş. Peki buranın tamamı kaçtı? otuz beş değil miydi? Şurası on beş olduğuna göre şu da otuz beş olmalı ya, dikdörtgen oluştu ya burada. Dikkat et çünkü bu dik, e bu da dik. Bu üç, bu ikisi bu üçü dikse bu da dik oldu. Dikdörtgen oluştu. Şurası otuz beş şu an. O zaman burası da otuz beş. on beş burada, buraya yirmi kaldı. Şimdi bu beta'nın karşısı oldu. O zaman bu beta'nın karşısı da burası da yirmi. E bu beta'nın karşısı da yirmi. Bu beta'nın karşısı da yirmi. Olayı anladınız mı ne yaptım? Tamam. Ne işimize yaradı? Şu işimize yaradı. Aslında aslında on beş ile otuz beşi kullanarak bir karenin kenarını buldum. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni. Şu siyah üçgene bir bakın. üçün beş katı, dördün beş katı, beşin beş katı. Onu başka bir renkle yeşille göstereyim. Bakın şurası kaç oldu? yirmi beş oldu. Demek ki karenin bir kenarı yirmi beşmiş. Çok önemli bir bilgi. Gel bakayım. Şimdi burası eğer yirmi beş ise, burası yedi ise aslında burası da yirmi dört değil mi? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Aynı şeyi yapalım. Gelin etrafından güzelce bir tur atalım. Burada tabii daha hızlı göstereceğim artık. Anladınız olayları. Şimdi burası yedi ise atla burayı, burası yedi. Aynı mesele. Yani şu, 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 şu eşit açıları yazarsanız aynı. yedi. Bak yirmi, atla bunu yirmi, atla bunu yirmi. Bu mantıkla hareket edebilirsiniz. Karenin etrafından tur atıyorsanız. yedi, atla burayı yedi, atla burayı, burası da yedi, atla burayı, burası da yedi. Bak kaç oldu burası? otuz bir oldu, görüyor musun? Şimdi burası otuz bir ise aynı şekilde burası da otuz bir. Zaten bu yirmi dört ise atla burayı, bu da yirmi dört. Bu da yirmi dört. E, Burası da yirmi dört. Bak burası otuz bir çıktı, görüyor musun yükseklik? Şu yükseklik otuz bir. Yani yeşilin artık şuraya uzaklığı otuz bir oldu. Peki az önce kaçtı? otuz beş. Ne kadar azaldı, ne kadar yaklaştı diyor. otuz beşten otuz biri çıkarırsan dört birim daha yaklaşmıştır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Güzel bir soru.